Telefon hattımızda İhsan Aktaş var. GENAR Araştırma Şirketi Başkanı, aynı zamanda AK Parti ile de çalışan bir araştırma şirketinin başındaki isim İhsan Aktaş. Hoş geldiniz İhsan Bey.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Bu inanılırlık sorunu, güvenilirlik sorunu nasıl çıktı ortaya sizce? Yani ben şöyle bir hatırlatma yaptım. Geçmiş seçimlerde siz de hatırlayacaksınız. Özellikle muhalefet partileri kendi aleyhlerine olan anket sonuçlarını gördüklerinde işte vatandaş tam yanıt veremiyor, AK Parti'ye karşı olduğunu ortaya koyamıyor, onun için bu anket sonuçları böyle gibi izahatlar getirirlerdi. Ama genelde muhalefetten duyardık bunu. İlk kez iktidar partisinden böyle bir şikayet geldi.
Yani şöyle, nihayetinde bu siyasi söylemde siyasilerin mutlaka bir dil kurarken bir bildikleri vardır. Yani kendi, onların hani durum şeyi, onu bizim yorumlamamız doğru değil. Biz iki açıdan hani bir genel olarak kurumsal bir firmayız. İkincisi de yani doğrudan AK Parti ile çalışan bir firmayız. Dolayısıyla hani onu değerlendirmek doğrusu bizim durumumuza uygun değil. Yani siyasiler ama bir dil kurarken,
Sonuçta bir siyasi stratejinin bir parçası gibi görmek doğru mu olur yani?
yani siyasiler bir dil kurarken mutlaka onların yaptıkları bir plan vardır, bir hesap vardır. Yani siyasilerin dilinden öyle çok hani stratejisi olmayan cümle çıkmaz. O mutlaka bir karşılığı vardır onun ama onu hani dil şey cümleyi kuran kişi onu biliyordur yani bir genel başkan onu yok kesinlikle yani o öyledir.
Onu biliyordur, bilmeden de konuşmamıştır ama inanmadığını göstermez mi mesela İhsan Bey, yoksa bir strateji ürünü mü diyebiliriz buna?
Yani şey de olabilir, yani bazen liderlerin karşılaştığı problemler de olabilir. Önüne yanlış bilgi gelmiş olabilir, ard arda hatalı sonuçlar çıkmış olabilir. Yani dediğim gibi yani o değerlendirmenin o kısmına bizim girmememiz en doğrusu diye.
Peki sizin yaptığınız araştırmalara ilişkin kurumsal olarak bir güvensizlik belirtisi oldu mu hiç AK Parti'den?
Yani şöyle, biz nihayetinde 10 yıldır AK Parti ile çalışıyoruz.
Evet, biliyoruz tabii. Çok yakın çalışıyorsunuz.
Elbette ki zaman zaman şöyle olur, yani bir seçim geldiğinde 2 puan hatanız olur, 1 puan hatanız olur. Biz en azından kurum olarak bariz hatası olmayan bir firmayız. Bir de şöyle bir problemle karşılaştığımız zaman da yani o işte 1 Kasım seçimlerinde şöyleydi. Yani AK Parti o kadar çabuk toparlandı ki yani son işte şeyde yani son 15-20 günde özellikle bir sahadan çekilmiştik.
Hı hı.
Yani neredeyse 4-5 puan artırdı. Orada mesela işte en yakın ikinci bilen firma bizdik ama birinci firma 3 puan yanıldı, biz 5 puan yanıldık. Yani en iyi bilen 3 puan yanıldı.
Hı hı. Hı hı.
50'ye yakın oy vardı. 47 ile şey oldu, kahraman oldu Adil Bey. 47, biz 45 bilmiştik.
Evet. Onu da çok erken açıklamıştı yanılmıyorsam Adil Gür.
Tabii tabii.
Bizden aşağıda bilenler de yok, o 60'ı çok erken açıklamıştı. 60 puan.
Ha, 60 mıydı? Pardon, pardon, pardon.
Onu çok erken açıklamıştı. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela 1 Kasım seçimlerinde en iyi bilen Adil Bey'di. 3 puan yanıldı. Biz ikinci iyi bilendik. 5 puan yanıldık. Aşağıdaki de 41'lerde falandı. Yani AK Parti 50 almıştı.
Hı hı, hı hı.
Onun dışında hemen hemen bütün seçimlerde yani hata payı çerçevesinde bir şeyimiz oldu. Fakat şöyle de nihayetinde bilimsel bir iş yapıyoruz. Sahadan bu veriyi topluyoruz. Kurumlar yani hata yapabilirler. Maddi hata yapabilirler, bilimsel hata yapabilirler. Burada şöyle bilinçli hata yapmamak çok önemli.
Hı hı, hı hı.
Sektörde yani maalesef ben son zamanlarda baktığım zaman biz yaklaşık 4-5 yıl önce veya bir 10 yıl öncesinden geldiğiniz zaman siyasal araştırmalarda Türkiye'de bir kültür oluşmuştu. Kurumsal firmaların sayısı artmıştı. Son dönemlerde bir geriye gidiş var. Şöyle bir manzaraya baktığınız zaman hani kurumsal olarak toplumun karşısında duran çok fazla firma yoktur.
Bir de kurumsal firmalar genelde bazı örgütlerle, partilerle ya da şirketlerle çalışıyorlar.
Hani
Araştırma sonuçlarını da çok fazla paylaşmak istemiyorlar herhalde.
hı. Ya doğrudur, yani sonuçta bir müşteriyle çalışıyorsanız artık orada stratejisi oluyor.
Parasını o veriyor yani sonuçta.
Tabii yani şimdi bir araştırmayı açıklayıp açıklamamak onun yetkisindedir. Ha, zaman zaman firmalar kendisine araştırma yapıp açıklıyorlar da şimdi bu doğru bir strateji. Yani bir müşteriyle çalışan bir firmanın, yani diyelim bir partiyle, siyasi partiyle çalışan bir firmanın sonuç açıklamaması doğrudur. Ama genel anlamda biz işte medyayı çok kullanan bir firmayız. Genel anlamda gidişata dair sözel yorumlarımız oluyor. Hani milletin önüne tablo koymuyoruz da.
Peki o yorumu biz de merak ederiz elbette. Çünkü genel anlamda bir takım değerlendirmeleri bu programda bizi dinleyenlere aktarmaya çalışıyoruz.
Hı.
Nedir sizin gözleminiz? Özellikle Ankara konusunda AK Parti'nin yani işinin pek kolay olmadığı biçiminde sonuçları dinlettik veya takip ettik, aktardık dinleyenlere.
Hı. Ya ben geçen de benzer bir yorumda bulundum. Yani AK Parti genelde iktidar partisi olduğu için yani birçok yerde seçim öncesi oyu yüksekten başlar. Bazı yerlerde durumunu muhafaza eder, bazı yerlerde zımni kayıpları olur. Ankara'da tam tersi oldu. Aşağıdan başlayarak yükseliyor AK Parti. Yani şöyle bir şeyin adayların açıklandığı dönemden bugüne bakacak olursanız her hafta AK Parti üstüne koyarak geliyor şeyde Ankara'da. Ya tersi bir durum oldu. Genelde yüksekten başlayıp iktidar partisi olduğunda aşağı giderdi. Şimdi tersten başladı ve her araştırmada da yukarıya doğru toparlıyor. Ya orada rekabet biraz sert olacak Ankara'da, öyle gözüküyor.
Seçime kadar devam edecek gibi görünüyor.
Seçime kadar devam edecek, yani seçim gecesi muhtemelen durum netleşecek yani.
Sonucu göreceğiz. Peki İstanbul için de böyle bir heyecan beklentiniz var mı?
Evet.
Ya İstanbul'da şöyle, yani bizim yaptığımız ölçümlerde tabii elbette ki artık şey var, yani rekabet var, ittifaklar var. Yani rekabet %50'nin üzerine dayandı. Yani Binali Bey'in şöyle ortalama AK Partili seçmenden, MHP'li seçmenin dışında rakip seçmenden de oy alma kabiliyeti var. O da şöyle, İstanbul şeyini hani biz 20-25 yıldır takip ediyoruz seçimlerin 94'ten beri.
Evet.
İstanbul'da mesela Ali Müfit Gürtuna beklenen üzerinde bir kamuoyu desteğiyle karşılaşmıştı. Kadir Topbaş da aynı şekilde. Şimdi Binali Bey'e baktığınız zaman bu orta sınıf kentli seçmenden oy alacak bir kabiliyeti var. Ayrıca iş yapma kapasitesi ve becerisi o önceki iki başkandan da çok daha yüksek.
Hı hı.
Yani bir genel anlamda orta sınıfı incitmeyecek bir algısı var toplumda. Daha sempatik ve hiçbir kesimi dışlamayan, aslında bütün kesimlerin kendisiyle çalışabileceği bir başkan. İstanbul halkı keskin bir başkan istemiyor. Aslında hiçbir yer istemiyor artık. Bu ittifaklar olduktan sonra mesela dikkat edin, Cumhuriyet Halk Partisi kor bir Cumhuriyet Halk Partiliği şeye koymadı. Hani sol örgütlerden gelmiş, solculuk yapmış İstanbul'a, yani solculukla.
İstanbul'a. İyi bir seçim mi yaptı sizce İhsan Bey CHP?
Ya bence doğru bir seçim yaptı. Çünkü şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyolojik sıkışmışlığı var. Bu %25'e tekabül ediyor. Ortalama bir Cumhuriyet Halk Partisi adayın da karşılığı %25 İstanbul. Ama o ne yaptı? Daha sağcı bir aday koydu. Hani işte görece işte baktığınız zaman AK Partili gibi bir aday koydu.
Peki AK Partili seçmene hitap ediyor mu İhsan Bey sizce Ekrem İmamoğlu?
CHP'li gibi değil. Ya şöyle, artık şöyle bütün seçmenler ortalama hitap ediyorlar. Bütün adaylar.
Adaylar. Hı hı.
Yani ben işte %100 CHP'ye hitap ediyorum, %100 AK Parti'ye hitap ediyorum diye bir dönem kalmadı. O ittifaklardan dolayı aslında bütün adaylar toplum ortalamasına hitap edebilir aday oldu. Burada tabii şöyle olacak, millet bir taraftan adaya bakacak, diğer taraftan da partilerin politikalarına bakacak. Mesela geçen bir münakaşa yaşandı. İşte Fazıl Say'la Tayyip Erdoğan'ın buluşması, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir bildiri yayınladılar veya basın bülteni. Efendim işte Tayyip Erdoğan'ın değerleri kaybetti, çağdaş sanat kazandı. Belki hatırlarsınız.
Evet.
Şimdi mesela İstanbul'da namaz kılan aday, beş vakit namaz kılan aday koyup Fazıl Say'la ilgili böyle bir cümle kurduğunuz zaman vatandaş bu tür detayları da takip ediyor.
Ediyor mu gerçekten ya bunu?
Ya da şöyle, yok vatandaş şöyle, bütüne bakıyor vatandaş. Yani partilerin reflekslerine, neyine. Ya da şöyle diyelim ki hani İstanbul'da diyelim bir taraftan Ekrem İmamoğlu'nu şey korken Büyükşehir adaylığına mesela daha radikal soldan, marjinal soldan ilçe adayları koyduğunuz zaman o da belirleyici oluyor. İşte mesela Beyoğlu adayının beyanatı.
Geneli mi belirliyor? Beyoğlu'nda ÖDP'nin adayı ile giriyor.
Adayı var, evet. Ya şöyle bir cümle mesela vatandaşın kulağını ısırır yani. Ben burayı hani LGBT'nin başkenti yapacağım gibi bir cümle Beyoğlu Belediye adayı tarafından zikredilen. Bu nihayetinde her şeyin, her cümlenin, her demecin etkileyeceği bir seçmen kitlesi vardır. Ya da Şişli'de işte biz hani Kürdistan'da şeye oy vereceğiz.
HDP'ye İstanbul'da CHP'ye oy vereceğiz gibi bir beyanat HDP'li başkanın veya şeyin il başkanının.
Evet.
Bunlar nihayetinde şöyle, vatandaş işte bütün şeyi önüne alıyor. Hani şimdi şey vardır ya,
Etkili bir propaganda mıdır CHP ile HDP yan yana propagandası sizce vatandaş üzerinde?
yani şöyledir, bizim yaptığımız araştırmalarda Cumhuriyet Halk Partili seçmenin %65'i HDP ile doğrudan ittifaka karşı duruyor. Ve gerekçeleri de ortalama Türk halkıyla aynı. Yani bu terörle işbirliği, şu bu falan. Tabii İstanbul'da şöyle nazik bir durum var. Yani HDP'li seçmenin yaklaşık 3'te 1'i de AK Parti'ye oy veriyor.
Hı hı.
Hani belki Ankara için etkili olacak bu söylem İstanbul için çok fazla etkili olmayabilir.
Çok fazla etkili olmuyor. Ekonomi.
Çünkü şöyle yani
Hı hı.
AK Parti'de HDP'li tabandan ciddi oy alıyor. Zaten HDP'nin İstanbul'da genel oyu %12, yerelde oyu otomatikman 8'e düşüyor. Çünkü daha kafadan CHP'ye ve AK Parti'ye giden oylar var.
Oylar var. Peki ekonomi ne kadar etkiliyor sizce İhsan Bey?
Yerel. Yani seçimin normalde bütün seçimlerde, özellikle genel seçimlerinde belirleyici ekonomidir. Yani dikkat ederseniz AK Parti %40 puanı yapmış olduğu yatırımlarla, hizmetlerle, parti örgütlenmesiyle, siyasette bir %40'ı zaten banko elinde tutan bir parti.
Hala elinde midir sizce bugün itibariyle?
Yani bence henüz yani şu an halihazırda bizim yaptığımız son araştırmada 40 bandın üzerinde. Çok hani orada bir değişiklik yoktur. Mutlaka illerde inişler çıkışlar olur ama genel oyda bir kayıp gözükmüyor.
Hı hı.
%40 ile 50 arası tamamen ekonomiye bağlı. Yani yarın seçimden sonra hani yeni parti kurulmalarından falan da söz ediliyor ya.
Evet.
Yarın seçimden sonra ekonomi önceki yıllardaki gibi şaha kalksın. Millet ne yeni kurulacak partiye bakar ne muhalefete bakar.
Partiye bakar ne başka bir şeye bakar diyorsunuz.
Doğrudan o yine %50'ye doğru tırmanır yani. Bugüne kadar öyle oldu.
Peki en büyük sürpriz şurada yaşanabilir dediğiniz bir yer var mı?
Yani şu an Eskişehir konuşuluyor sürpriz olarak. Yani İstanbul yani yine bir sürpriz.
AK Parti'nin lehine bir sürpriz gibi görünen yer.
Şeyde yani Şişli mesela.
Bursa.
Ya Bursa'da şöyle, ya Bursa demografisi çok böyle Cumhuriyet Halk Partili olmaya toplamda müsait değil. Hani bizim araştırmalarda şu an Bursa sürpriz gözükmüyor yani.
Peki Antalya?
Antalya'da şöyle, yani Antalya biliyorsunuz bugüne kadar hep başa baş gitti.
Evet.
Yani kazanılan seçimde de kaybedilende de fark açılmadı. Yani Antalya'da AK Parti önde olmakla beraber bu başa baş vaziyet devam ediyor.
Devam ediyor. Pekala değerli.
Tıpkı yani şöyle, bir önceki seçimle bu seçimi karşılaştırın, Antalya'da neredeyse fark yoktur.
Buyurun.
Sadece ittifaktan dolayı ittifak oylarının gelmesiyle rekabet bir 7-8 puan yukarıya taşındı.
Biraz daha artmış görünüyor.
Yani rekabetin oranı arttı ama rekabet devam ediyor aynı şey.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için İhsan Aktaş.
Sağ olun. Sağ olun efendim.